Doğal ve Pratik Bahçeciliğin kanalı Bahçem T V'ye hoş geldiniz arkadaşlar. Yaklaşık bir iki aylık aradan sonra yeni, yeni bir videoyla yine karşınızdayız. Mart ayı gibi yarı bodur bir kiraz ağacını budamıştık arkadaşlar, hatırlarsınız. Seyretmeyen arkadaşlarımıza da kanalımıza girip o videoyu seyretmelerini tavsiye ederim. Güzel bir videoydu. Arkadaşlar bu kiraz ağacını şu şekilde budamıştık. Goble sistemi budamıştık. Goble sistemini kısaca bahsedecek olursam burada tekrardan bahsedeyim. Böyle ortasını açmıştık. Kenara üç beş dal bırakmıştık. Yani merkezi lider değil de yanlar açılacak şekilde ağacımızı budamıştık ki bunun da amacı bunun da amacı dallarından kirazları daha kolay, daha rahat toplayabilelim diye arkadaşlar. Ağacımız yarı bodur bir kiraz ağacıydı. Evet, bugün günlerden on Temmuz iki bin yirmi üç. Aşağı yukarı mevsimin ortasına geldik. Bundan sonra günler geriye döndü. Artık sezon sonuna doğru gitmek üzereyiz. Ve ağacımızın şimdiki halini sizlere göstermek istiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ağacımız yarı bodur bir kiraz ağacıydı. Cinsini tam şu an hatırlayamıyorum, bilemiyorum. Çünkü ben yokken kiraz ağaçları dikilmişti. Bahçemde yedi sekiz tane kiraz ağacı var. Her biri de ayrı cins arkadaşlar. Cinslerini şu an hatırlayamayacağım. Ama meyvelerini almaya başladığımızda meyvelerini gördükçe cinslerini de çıkartırız. Şimdi bakın arkadaşlar, budadığımız ağaç budadığımızda ne haldeydi hatırlarsınız. beş altı tane dal kalmıştı. Yani iyice boşaltmıştık içini falan. beş altı tane ana dal bırakmıştık. Bu bizim için bir şekil budamasıydı arkadaşlar. O şeklin günümüzde ne hale geldiğini görün. Bakın kestiğimiz, budadığımız yerlerden, her budadığımız daldan aşağı yukarı üç dört tane daha yeni dal çıktı arkadaşlar. Evet, bunun ortasını açmıştık. Ortasında da biraz dallar var. Şimdi yakından bakacak olursak bakın. Ucundan kestiğimiz bir dal bakın dört tane yeni dal vermiş geriye doğru. dört tane yeni dal vermiş. Bu dalımızın geriye doğru bir tane dalı vardı. Onu da ucundan kesmişiz. Bakın dört tane dal da bu vermiş. Bu bizim için bir şekil budamasıydı arkadaşlar. Ağacımızı büyütmek, geliştirmek için yaptığımız bir budamaydı. Ona şekil vermek için yaptığımız bir budamaydı. Bu ağaç arkadaşlar meyve verdi mi bu sene? E, çok çiçek açtı. Bakın çok çiçek açtı. Fakat on on beş tane meyve verdi. Onu da yedik. Ama öyle çok detaylı bir meyve vermedi. Onu söyleyemeyiz. Açtığı çiçekleri döktü. Yalnız önümüzdeki sene artık arkadaşlar bu ağaçtan verim almak istiyoruz. Önümüzdeki sene de buna verim budaması yapacağız arkadaşlar. Yani bu yaptığımız şekil budamasıydı. Önümüzdeki sene de verim budaması yapacağız. Verim budamasını arkadaşlar sizlere göstereceğim. O zaman hep beraber göreceğiz. Verim budamasının amacı artık ağacı meyveye yatırmak. Yani meyveye yatırırken verim nasıl yapılır onu da inşallah önümüzdeki çekeceğimiz videomuzda göreceğiz hep beraber arkadaşlar. Daha önce çektiğimiz videoda diğer budamasını yaptığımız kiraz ağaçlarımızı da filmin sonuna koymuş göstermiştik arkadaşlar. Şimdi gelin hep beraber o ağaçların durumlarını görelim.
Evet, bu da diğer ağacımız. Bakın bunun gelişmesi de bu şekilde olmuş. Evet, bu da bir diğer ağacımız. Bakın, bu da bu şekilde büyümüş. Bu da bir diğer ağacımız. Bu da diğer ağacımız. Evet, şimdi diğer ağacımız yanına gidiyoruz. Evet, bu da diğer ağacımız. Bu da bir başka ağacımız. Evet, Mart ayında budadığımız kiraz ağaçlarımızı gördük. Hepsi yeteri kadar büyümüş arkadaşlar. İçlerini doldurmuşlar. Kenarları açılmışlar. Artık verime yatma zamanı gelmiş. İki sene bunlara şekil budaması değil de artık verim budaması yapacağız. Ve artık bunları verime yatırmak istiyoruz arkadaşlar. Bunlardan artık meyve almak istiyoruz. Aşağı yukarı bu ağaçlarımız bu sene beşinci yaşında olması lazım. Artık verim verme zamanı geldi. Ağaçların hepsi farklı cins olduğu için aynı bahçede yetiştiler ama farklı cins oldukları için değişik büyüme tepkisi vermiş olabilirler arkadaşlar. O sizi aldatmasın. Biz burada e, ağaçları büyütürken gübreyle falan büyütmüyoruz. Sadece toprak ve su veriyoruz. Artık Allah ne kadar büyütürse ona da razı oluyoruz arkadaşlar. Ama daha çok, daha hızlı büyüsün, daha çok gübre, daha çok meyve versin diyorsanız o zaman ağacın gübreleme sistemleri var, bakım sistemleri var. Bunlar da ilerleyen videolarımıza konu olacak arkadaşlar. Videomuzun daha sonuna geldik. Bu videomuzdan sonra daha önce budamasını yaptığımız ayva ağacımız ve armut ağaçlarımız var. Onları da göstereceğim arkadaşlar sizlere. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.